Evet sevgili seyirciler, gözlerimizi kapatacağımızı zannediyorsunuz. Biraz safsınız. Şaka mı bu abi? Ciddi abla. Sikerim ben ha yavşak. Bizim için artık son dakika. Şuna bak. Süper bir Ferrari'm var. Çok da güzel kız arkadaşım var. Şimdi kızı arabaya atacağız, gideceğiz. Olay bu kadar basit. Kaçsın?
Ben iki beşim.
Ay maşallah.
Ben özellikle e, buradan Azerbaycan'a selamlar söylemek istiyorum.
Seyrediyorlar mı?
Evet.
Nerede baban?
E,
Baban.
Yani hangi kamera? Onları buradan selamlıyorum.
Sen normalde ne iş yapıyorsun?
Öğrenci.
Nerede?
Ee, okulda.
What you know about rolling down in the deep when your brain goes numb?